Gabriel'in Düşü. Vehbi Can Uyaroğlu alkışlarınızla efendim. Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar. Ee, bu ödül benim için çok önemli ve değerli. İlk defa ödül alıyorum. Ee, pandemi sonrası da e, çok büyük bir motive oldu benim için. Yani artık dünya yansa müzik yapmaya devam ederim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ee, <laughs> Ayrıca e, Tiyatro Dea ailesiyle e, tanıştık. E, Feramuz Pis ve Gabriel'in Düşü'yle. E, Tiyatro Dea ailesinden Sema Elçin, Eser Zakuto, Özgür Elçin. İyi ki tanıştık, iyi ki yaptık. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Efendim kostüm tasarımı. iki bin yirmi yılı Semaver Kumpanya.